Gerçekten hani şok içerisinde uyandım. Şimdi ben e, benim nasıl bir anne olduğumu Türkiye çok iyi bilir. Ben anneliğini öyle çok fazla ekran önünde yaşayan, Twitter'da yaşayan, sosyal medyada yaşayan bir kadın değilimdir. Ama e, beni e, bu Funda da çok iyi tanır. Evime gelmiş gitmişliği vardır, dostluğumuz vardır. Nasıl bir anne olduğumu da bilir. Çocuklarıma düşkünlüğümü de bilir ki ben bütün annelerin çocuklarına düşkün olduğunu düşünürüm. E, ve çocuklarımızın da bizim için ne kadar kıymetli olduğunu e, biliyorum. E, ben kızımla birlikte büyüdüm. Benim evladım yirmi beş yaşında. E, nişanlı bir kız, evlenmek üzere, kendi işi gücü olan bir kız. E, ve ben hakikaten son bir yıldır çok zor günler geçiriyorum. E, gerek hastalığımla ilgili, gerek e, ayrılığım, evliliğimin bitmesiyle ilgili. Bu da tuzu biberi oldu diyeyim size. Hakikaten hani derler ya, pastanın kreması oldu üstüne. Teşekkür ediyorum bu basın mensubu arkadaşlara. E, beni bu kadar üzdükleri için. E, ben evladıma bugüne kadar asla elimi kaldırmadım. Hiçbir evladıma, e, iki evladım var Allah bağışlarsa. Asla elimi kaldırmadım.
Allah bağışlasın.
E, asla kötü bir söz söylemedim. Her şeyi konuşarak çözerim çocuklarımla. E, benim çevrem bunu çok iyi bilir. O gece e, sahneden indikten sonra ara oldu. Gizem'i göremeyince tuvalete gittim. Tuvalette kız arkadaşıyla beraberdi. E, tuvaletten onu aldım ve giyinme odama götürdüm. Çünkü e, biliyorsunuz ki o tür ortamlarda insanlar alkollü oluyor, tuvaletlere gidiyorlar, çıkıyorlar, bir şeyler oluyor ve ben e, sadece ona se- e, yüksek sesle şunu demiş olabilirim. İçki içmedin değil mi dedim. Çünkü ben e, içkiye karşı bir kadınım. Buradan da açık açık bunu söylüyorum. Beni tanıyan herkes çok iyi bilir. Ben yirmi beş yıldır sahneye çıkıyorum. Gazoz, soda ve Türk kahvesi haricinde hiçbir şey içmedim sahneye çıkarken. Kontrolümü kaybetmeyi sevmediğim için, kendi arabamla evime dönebilmek için, başıma bir şey gelmesin diye. Bu, bu tercih meselesidir. İçene de saygım var ama ben içmiyorum. Çocuğumun da dışarıdayken kontrolünü kaybeder endişesiyle, başına bir şey gelir endişesiyle genç bir kadın, genç bir kız içmesini istemiyorum. Bu da benim en doğal hakkım olduğunu düşünüyorum bir anne olarak.
Çok da, tabii ki, tabii ki.
Tamamdır. Tabii ki.
Bu söylenilen olay tamamen yalan ve asılsız. Ee, hele ki bu başlık tuvalette dayak. Gerçekten e, onların da anneleri babaları var. E, hakikaten söyleyecek kelime bulamıyorum şu anda. Beni böyle bir konuyla böyle gündeme taşıdıkları için. Benim çocuklarım gözümün bebeği. Ben onlara bir kere daha elimi kaldırmadım. Asla da kaldırmam. Hele ki benim ilk göz ağrımdır Gizem ve ben o çocuğu babasız büyüttüm.
Babasız çocuk büyütmenin ne demek olduğunu orada da anlayacak iki tane kadın var. E, bu ülkede hakikaten kadın olmak çok zormuş. Bunu bir kere daha öğrettiler bana. E, bir basın toplantısı düzenleyeceğim ve bu haberi yapan gazeteye de, bu haberi yapan e, muhabire de hakikaten ömrü hayatında görmediği tazminat davasını açacağım. Bundan sonra da hiçbir şekilde o Sabah gazetesinin benimle alakalı bir kare habere yapmasını istemiyorum.
Peki.
Çünkü söz konusu olan benim evladım. Eğer benimle alakalı bir haber yapsalardı sadece benim özelimle ilgili gerçekten bu kadar kırılmazdım. Ama benim genç kızımla ilgili böyle bir haber yaptıkları için onları kınıyorum. Hakikaten de Allah'a havale ediyorum. Gerçekten bu ülkede kadın olmanın ve çocuk büyütmenin ve babasız bir çocuk büyütmenin ve şöhretin bedelini bu kadar ağır ödeyeceğimi bilemezdim. Ee, ben bir tek şey için çok üzülüyorum bu ülkede. Lütfen şu anne babalık görevini yapmaya çalışan anne ve babalara, bu basın mensubu arkadaşlar biraz daha anlayışlı, toleranslı ve biraz daha insanca davransınlar lütfen.
Haklısınız. Haklısınız.
Çünkü biz e, defolarımız olabilir, hatalar yapabiliriz. Kendi adımıza, kendimize zararlar verebiliriz.
İnsanız tabii hepimiz.
Bu çok başka bir şeydir ama biz anne ve babalık yapmaya çalışıyoruz. Bunu unutmasınlar. Ee, ekran önünde de olabilirsin, fotomodellik de yapabilirsin, şarkıcılık da yapabilirsin, oyunculuk da yapabilirsin ama bizim insan olduğumuzu, kalbimizin olduğunu, android olmadığımızı, anne babalarımızın olduğunu, bizleri takip ettiklerini unutmasınlar. Çünkü biz her şeyden önce insanız.
Çok makul.
Bunu unutarak yaptıkları her tür haber hakikaten bir gün onlara çok ağır dönecektir. Günahı vebaliyle dönecektir. Bu dünyanın öbür tarafı da var. Bu kadar ucuz ve bu kadar basit artık olmamalı Türkiye'de bir şeyler.